Sevgili arkadaşlar, şimdi cebirsel ifadelerden sonraki konumuz olan eşlik ve benzerlik konusundan bahsedeceğim. Birinci kazanımız sekiz üç üç bir kazanımında eşlik ve benzerliği ilişkilendirir. Eş ve benzer şekillerin kenar ve açı özelliğini belirler diyor eşlik ve benzerliğin kazanımının ilkinde. Bakın şimdi bazı şekiller çizdim. Bakın şu şekiller birbirlerine benzerler. Bu şekiller de birbirlerine benzer ama bunlar eştir. Çünkü tamamen birbirlerinin aynıdır. Mesela bakın bunların yönlerini farklı da verse bunlar da eş e, üçgenlerdir. Şimdi şöyle söyleyelim. Benzer üçgenlerde kenarlar arasında bir oran vardır. Mesela burası iki ise ve burası altı ise bu bunun üç katı ise mesela burası bir ise bunun üç katı olan burası da üç olması lazım. Yani buna da biz benzerlik oranı diyoruz. Burası iki iken bunun tam üç katı, üç katı e, uzun kenarlar. Kısa kenarda bir iken tam üç katı yine üç katı kısa kenarlar oranı varsa bunlar birbirlerine benzerlerdir. Benzer üçgenler ve benzerlik oranı benzerlik oranı üçtür. Tamam mı? Benzer üçgenler ve benzerlik oranı üçtür. Şimdi bakın benzer üçgenlere, şey benzer kareler, dikdörtgenler pardon, tam da üçgen oldu. Şimdi bakın üçgenlere bakalım. Üçgenlerde ise nasıl olacak? Bakın örneğin bunlar da biri büyük biri küçük ama birbirlerine çok benziyorlar. Bunun kenarı iki olsa, bunun kenarı da dört olsa örneğin, bununla bunun arasında bire iki oranı var. Şimdi mesela eş üçgenler olduğunu farz edersek eşkenar üçgen, burası da iki ise burası tekrar dört, burası da tekrar iki ise burası da tekrar dört. Şimdi bu üçgenle bu eş üçgenle bu eş üçgen birbirlerine benzerdir. Benzer üçgenler. Peki e, benzerlik oranı kaçtır? Benzerlik oranı oranı. Şimdi büyük üçgen önce küçük üçgen sonra yazarsam dört bölü ikiden ikidir benzerlik oranı. Şimdi bakın şu iki tane söylediğim yukarıda benzer olan iki dikdörtgen ve benzer olan iki eşkenar üçgenden bahsettik. Şimdi aşağıda ise eşlikten bahsedeceğim. Eşlikte ise bir sürü e, özellik vardır. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela ben bunların kenarlarını isimlendireyim. Diyeyim ki buna A, buna B, buna C diyeyim. Aynı şekilde bakın A dedim ya, diğerine buna D, Buna E, buna da F dedim. Şimdi başlıyorum yazmaya. Diyorum ki B A C üçgeni, bakın eşlik böyle gösteriliyor. E, eştir. Şimdi bakın B A C'yi yazarken açılar, mesela bak şu açı çizgili açı, aynı şekilde şu açı çizgili açı, şu açı noktalı açı, bu dik açı zaten. O zaman burası da noktalı açı. Şimdi B A C'yi yazarken çizgili açıyı yazdıysan burada da çizgili açıyı yazman lazım. Önce E'yi yazman gerekiyor. Sonra ikincide A doksan dereceyi yazdıysan burada doksan dereceyi yazman lazım. Sonra burada C noktalı açıyı yazdıysan burada, burada noktalı açı olan F'yi yazman lazım. Bunların sıraları çok önemli. Aynı şekilde açılar yerine mesela şöyle de diyebilirsin. Önce B'yi yazdım. B'nin karşısında kim var? sekiz var. O zaman E'yi yazdım. E'nin karşısında kim var? Yine sekiz var. Bak bu kenarların aynı olması lazım ki eş olsun. Aynı şekilde A'nın karşısında on var. D'nin karşısında kim var? Yine on var. C'nin karşısında altı var. F'nin karşısında yine altı var. Doğru yazılmış. O zaman B A C üçgeni eşittir E D F üçgenine diyebiliriz. Ya da size bu eşliği veriyorsa bu eşlikten yararlanarak bilgileri şekiller olmadan bile bazı şeyler söyleyebiliyoruz. Ne? Mesela B A B A eşittir E D'ye diyebiliyorsun. Yani hece gibi düşün. İlk, ilk, ilk iki harf, ilk iki harf. O zaman bakalım B A altı, E D de altıymış. Bunlar altı. Şimdi aynı şekilde A C ve A C yazdım. Öbür tarafta da D F yazabilirim. D F birbirlerine eşittir. Bakayım A C ile D F birbirlerine eş mi? A C ile sekiz, D, e, D F de, D F de yine sekiz. Bunların F D ya da D F olması önemli değil. En sonuncuya geldik. B ile C'yi aldım. B C bir baştan bir sondan aldım. Buradan da bir baştan bir sondan aldım. Eşittir E F. Gerçekten öyle mi? B C uzunluğu on iken E F uzunluğu da on. Güzel. Şimdi gördüğünüz gibi eş üçgenlerde kenarlar tamamen birbirlerine eş. Sonra, sonra ne yapalım? Ee, şöyle yapabiliriz. Burada iki açılar da mesela şöyle A açısı S, S bakın doksan derece, D açısı bu şekilde açılar da birbirlerine eş. Yani mesela bak ortadaki açıyla ortadaki açı. Mesela baştaki açıyla baştaki açı. O zaman S B açısı eşittir S E açısına.
Aynı şekilde son açıyla son açı, C açısı da F açısına. Bu sayısal değerleri söylüyor. Bazen M harfiyle gösteriyorlar bunları. Bazen de S harfiyle gösteriyorlar. S sayısal değer, M de measure in İngilizceden geliyor. Ölçü olarak söyleniyor. Onun için M harfiyle de görebiliyorsunuz bazı kitaplarda. Tamam, bu açıların hepsi birbirlerine eşitse onlar da eşliği gösteriyor. Şimdi geldik şu örneğe. Bakın bu örnekte gördüğünüz gibi tamamen bu kenar bu kenarla, işte bu kenar bu kenarla, işte bu kenar bu kenarla, ondan sonra şu kenar şu kenarla ve son kenarda son kenarla eşse bunlar eş beşgenlerdir. Beşgenler, güzel yaz beşgeni, beşgenler. Böyle söyleyebiliriz. Bakın şimdi tahtada bir örnek var. Yine bu örnekte bu e, üçgenlerin eş mi benzer mi olduklarını konuşalım. Bakın herhangi bir üçgeni yazıyorum. A B C'yi yazayım. Başka bir renk kullanayım, çok karışıyor. Bakın diyelim ki A B C üçgeni altı, yedi, sekiz gördüm. O zaman burada da altı, yedi, sekiz var. Açılar da altmış, yetmiş, elli olarak verilmiş. Demek ki bunlar eş üçgenler. O zaman ne yapacağız? Bu eş üçgenler için şöyle bir şey söyleyeceğiz. Bakın A B C'yi bunu kafama göre yazdım. Ama ikinciyi kafama göre yazamayacağım. Buna eşliği göstereyim. Eşliği gösterdikten sonra şunu yapacağım. Önce yetmiş, bak yetmiş, sonra B altmış, sonra elliyi yazmış. O zaman aynı sırada yetmiş, altmış, elli yazmam lazım. yetmiş kim? K. altmış kim? L. elli kim? M. O zaman bu üçgen bu üçgene benzerdir. Bunları söyledikten sonra şunu söyleyebiliriz. Bakın bir, kenarları birbirlerine eş, eştir. İki, açıları birbirlerine eştir. Üç, çevreleri çevreleri birbirlerine eştir. Eştir. Dört, alanları birbirlerine eştir. Tamamen bunların hepsi birbirlerine eştir. Eş üçgenlerin ya da eş şekillerin özellikleri bu şekildedir. Yani kenarları, açıları, çevreleri ve alanları birbirlerine tamamen eşittir. Şimdi gördüğünüz gibi bakın şimdi yine söyleyelim. A B K L'ye eş çıkacak. A B K L eş çıktı bakın. Bunlar birbirlerine eş. Sonra B C L M'ye eş. Yine karışıyor. Şöyle yapalım bak. B C L M'ye eş. B C neresi? sekiz. Tamam. Burada L M ne? O da sekiz. Onlar da eş. Ondan sonra ne var? A C K M'ye eş. A C burası. K M de burası. Onlar da eş. yediye yedi. Tamamen birbirine eş. Açıların zaten eş olduğunu yazarken söylemiştim. Çevreleri ve alanları da eştir. Şimdi son örneğe geldim. Bakın ille üçgen olması gerekmiyor. Benzerlik e, geometrideki dörtgenler, beşgenler, altıgenler, hatta e, değişik şekillerde bile e, orantılı bir e, şey varsa birinci şekille ikinci şekil arasında e, benzerlik oranı varsa onlar benzer oluyor. Ama tamamen eşlerse o zaman da eş e, şekiller oluyor. A B C D dik yamuğu K L M dik yamuğuna eş ise diyor. Bakın böyle bir şey söylediğinde sen şunu anlayacaksın. A, B, C, D hocam bu sıralar çok önemli. Eştir K, L, M, N'ye. Şimdi bak A, B, C, D diyor. Yazdığı şeylere bakalım A, B, C, D'de. Şimdi bakın doksanlar bizim için ölçü. Burası kısa olan, burası uzun olan tabanlar. O zaman bak bu doksan burada, burada doksan burada. O zaman ikinci harf B ise buradaki ikinci harf L ise şuraya L gelecek bir kere. Çünkü ikinci harfi ikinci harf gelmesi lazım. Birinci harf A burada, ikinci harf K burada. A buradaysa bunun K'sı burada. Hocam niye K'yı buraya yazmadım? Çünkü dik olan B dik olan da bak dik olan L dik olan da olması lazım. Yani dik açılı üçgenin karşısında aynı harfli olması lazım. Mesela bak C dik. Burada C dikse üçüncü harf ise buradaki üçüncü harfte yine M burada dik olması lazım. Son kalan harf N ile D. Bu D burada, burada da N kaldı. Bak ilk önce şeklin isimlerini, harflerini, köşelerin isimlerini yazdım. Sonra uzunluklardan bahsedeceğim. Şimdi A B kısa taban, üst taban dört ise buradaki üst taban da yine dört santim olacak. Yani ne yapmam lazım? A B eşittir K L'ye, o da eşittir dört santim diye yazarım. Şimdi geldim B C, B C bakın ikinci bu B C. Buradaki de L M olması lazım. L M'ye eşit. L M orası da kaç? sekiz santim. O zaman L M'ye de sekizi yapıştırırsın. Aynı şekilde devam ediyorum. Mesela nerede geldik? C D mi? C D eşittir C D. Bak burada C D değilsen burada da M N diyeceksin. M N'ye eşittir M N. O zaman bu ne? O da burası da sekiz, orası da sekiz. O zaman da sekiz santim buraya da yazalım. En son o zaman buraya da sekiz yazarım. Son olarak da şimdi bak A D, A'dan D'ye, A D Eşittir K'dan N'ye, K N'ye. Çalışıyor mu gerçekten, doğru mu? A D beş, K N yine beş santim olmak zorunda. Bu da beş santim. Bunlar eşse böyledir. Başka ne söyleyebilirsin? Hocam söyleyeyim bak. Mesela şu açıyı söyleyebilirim. Bu açı şu açıyla eş. Nereden uydurdun cart diye hocam? Bunu nasıl yazabildim böyle? Birinci harfle birinci harf. Hocam da onun için. O zaman ne yapıyorum? S A açısı eşittir S K açısına. Bir tane daha söyleyelim hocam. Mesela bak şu açı. Şu açı noktalı açı olsun. D nerede? En son harf. O zaman en son harfe bakalım. D de D de buradaki en son harf N ile aynı olması lazım. N ile aynı. Bunu da böyle söyleyeyim. Bu da noktalı açı dersi. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşım. Eşlikle ilgili sorular rahattır, kolaydır. Öbür videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.